Sonra portakal gibi soydum. Dale, dale, don, dale, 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 don, dale, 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 don, dale, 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 don, dale, dale.
Yürüyüşe bak amına koy. Balık satıcı ile konuş. 27 adet. 27. Abo 297 bin. <clears throat> Şimdi birilerini arayalım. Browning satılır. Ara. Yani ananı sikeyim. Aa, hepsi de aktif değil ya. Emlak arasın. Emlak kanka buyur.
Alo.
Dostum merhaba.
Merhaba.
Emlak arasın demişsin.
Emlak. Emlak mıyız?
Evet evet.
Neresi?
Kanka şey emlak. Zatos emlak.
Konum atar mısın?
Atarım kanka, bekle. Neredesin lan amına kodumunu? Alo.
Motel girişindeyim.
Motelin girişindesin.
Hmm.
Motelde ne yapıyorsun?
Oraya gel demedim mi oğlum?
Ben iskele dedim lan. Duydun? Sana diyorum sana alo. Lan alo. Öldürdüler herhalde lavuğu amına koyayım. Lan sen hangi moteldesin? Motel neresi?
Kanka sen moteli bilmiyor musun?
Ananı sikeyim, bu motel değil mi?
Ya.
Gel bin bin vereceğim.
La ver.
Kanka şu an inemiyorum, gel. Gel torpidoya koyacağım. Kilitledim kapıyı kanka.
Salaksın ya.
Kilitledim kapıyı lan. Lan nasıl iniyorsun? Kapıyı kilitledim.
Aynen kanka. Çok akıllısın ya sen.
Ya seni yapacağın rolün anasını sikeyim ben. Ben de geleyim seninle.
Sen oğlum düzgünce para istiyorum da sen veririm amına koyayım.
Tamam, para istiyorum.
Ben geliyorum, bir kara parayı bırakıp geleyim.
Hadi siktirin gidin buradan, gözüm görmez sizi hadi. Siktir git lan. Sana diyorum sana, siktir git buradan. <clears throat> Gözüm görmesin. He? Tamam hadi siktir ol git buradan, hadi çabuk siktir ol git. Ananı sikim, arabaya bak. Reis araban çok iyiymiş ya, bana da bir tane verir misin?
Yok abi.
Neden?
Benim arabam çünkü.
İyi tamam hadi siktir ol git.
O aracı bırak gel. O aracın arkasına açık yeri.
Lan beyaz kafa hadi siktir ol git buradan, çabuk git. Hadi çabuk siktir ol git buradan hadi.
La oğlum.
Oh. Torpidoda bir şey yokmuş ya, siktir ol git hadi.
Geri zekalı seni.
Sen kimlerdensin kanka? Bu ne? Bu nasıl bir kılık amına koyayım?
Çok iyi değil mi? Beğendin mi kombini?
Kanka kusura bakma da yarrak gibi ya. Bu ne böyle?
Senin o götünü sik. Çok iyi.
Ah!
Yapıyor?
Daha ne troll yapmıyorum abi ya valla.
Niye troll yapıyor?
Troll yapmıyorum ya.
Uçurayım şimdi seni.
Yok yok vallahi uçurma kanka, ne olur uçurma ya.
Tamam izleyeceğim seni ben yine, tamam mı?
Tamam ama beni niye tehdit ediyorsun ki?
Yapma yani öyle şeyler. Yapma ya, tamam mı?
Ah! Lan vurma ananızı sikerim at, senin gibi adminin anasını avradını sikeyim ben, orospu çocuğu seni.
Ah! Ah! Ah, memur bey.
Yardım yapamıyorum.
Ah!
İlgileniyorum. Hemen, hemen sakin kalabilirsin.
Ah!
Tamam, tamam, sakin kal.
Ah!
Yetiştireceğim lan, ölmeyeceksin lan.
Ah!
Hayatını aslanlar gibi yaşamaya devam edeceksin. Hemen hastanede iyileştikten sonra seni alacağım.
Oh!
Nereye gideceğiz ki?
Sol, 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 sol. Ah! Arkan.
Tamam, tamam hadi. Ol.
Lan burada değil. Lan nereye gidiyorsun? Arkan, arkan. Düz, düz. Sol şimdi. Sol. Amına koyayım, nereye gidiyorsun? Arkan. Sağdan.
Burası, burası mı? Burası.
Ne bura? Dur. Memur Bey nasılsınız?
Ha sen de değil mi? Tamam, gel benimle.
Ney bendim? Nereye gidiyoruz?
Gel.
Nereye gidiyoruz ya?
Ha doğru. Gel gel. Takip et beni.
Ya nereye beni niye götürüyorsun?
Sadece takip et beni.
Allah Allah.
Atla arabaya.
Beni tutuklamıyorsun değil mi?
Hayır hayır. Sadece küçük bir sorguya çekeceğim.
Lan ne sorgusu, ben ne yaptım?
Hayır, bir şey yapmadın.
Aa, memur bey ya.
Tamam, her şeyi anlatacağım sana.
<laughs>
Her şeyi anlatacağım. Sen merak etme.
İyi hadi.
Her şeyi anlatacağım sana.
Oh.
Hop!
Ne yapıyor lan bu? Aa, ne oluyor?
Ne oluyor ya?
İki kişi troll var beyler. İki kişi troll var.
Gözümde tütüyor her bir bakış.
Vurmuşlar.
Beni!
Seni vurmuşlar, evet. Seni hastaneye yetiştirdim.
Kim? Kim vurdu?
Bilmiyorum ki. İnan bilmiyorum. Oğlum. Ne yapıyorsun?
Sikim kaşınıyor memur bey, bir dakika.
Rol kasıysan söyle. Adam akıllı konuşalım.
Ne troll kası ne ya?
Değilsin değil mi?
Değilim işte, görmüyor musun?
Ha, okey okey.
Geri zekalı. Yaptım sonunda.
Hatırladıklarını bana anlatabilir misin? Olay yerindeki.
Hatırladıklarımı sana anlatayım kanki. Şimdi bir tane çocuk geldi bana.
Anlat.
Dedi ki senin dedi ananı avradını gelmişini geçmişini sikeyim dedi.
Evet.
Ben de ona dedim ki ben de senin ananı avradını gelmişini geçmişini sikeyim dedim. Sonra vazo sallan sallan düş.
Sıktı sana.
Öyle oldu.
Peki üstünü ve tipini hatırlıyor musun?
Ha, bana sıktı. Yok, hatırlamıyorum, adamı görmedim hiç.
Çıkış sağla departmandan.
Tamam çıkacağım ama seni götünden sike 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 çoğaltacağım, sen bekle. Ha, elini kolunu sikim memur. Ah ah, sıkıyor sıkıyor. Kanka bu memur var ya, bir tane şuradaki memur. Şehirde ana avrat sövmek yasak mı?
Hayır.
Ana avrat sövmek yasak değil mi?
Değil.
Allah Allah.
Ha.
Nasıl değil lan?
Yasak yasak lan.
Ha, yasak mı? Bana dedi ki ananı avradını yan yatırıp üstten sikeyim dedi bana.
<laughs>
Kanka öyle dedi ya, ne yapacağız? Bıçak var mı?
Yok amına koyayım.
Niye kızdın ki amına koyayım ya?
Lan yarram departmanın siktir git şuradan.
Siktir git mi? Göt deliği mi? Lan nasıl göt deliği de? Memur bey, memur bey. Memur bey. Şuradaki şahıs bana göt deliği dedi. Memur bey, şimdi sana olayı özetleyeceğim canım benim, gel. Benim şimdi böyle yürüdüğümü, böyle konuştuğumu gördü beyefendi. Tamam mı?
Efendim?
Benim böyle... Anthony. İşte dedi ki Anthony bana, gel beni böyle yürüdüğümü tabi böyle konuştuğumu gördü. Gel dedi departmana. Siz anlarsınız yani. Anladın? Yo bir gel gel, bir şey anlatacağım, şikayetçiyim ben bundan.
Gel gel, ben de memurum, bana anlat gel.
Siktir ne memuru ya, seni şimdi göreceksin sen, seni içeri attıracağım.
Tabii göreceğiz amına koydum.
Amına kodum derken.
Göt deliği seni.
Aa! Lan nasıl benimle böyle konuşuyorsun sen? Seni siktiririm ha.
Siktir git buradan.
Sikini kopartırım ha.
Oğlum siktir git lan buradan.
Lan nasıl konuşuyorsun? Ne biçim konuşuyorsun? Koparayım mı lan sikini? Benimle sakın bir daha böyle konuşma. Göt deliği falan filan. Siktir şimdi. Memur bey. Ben bu arkadaştan şikayetçiyim.
Arkadaşlar ilgilenecek
Buyurun arkadaşlar, sorun ne?
Ne oldu?
Bu arkadaş bana göt deliği siktir git buradan dedi. Ben de şikayetçiyim. Hadi bakalım buyur.
O zaman
Bayım.
Bu arkadaş bir de kendini polis olarak tanıtıyor bana.
Şöyle beni şöyle rozetimi almadım daha.
Yalan söylüyor. Bana göt deliği siktir git buradan dedi.
Kontrol edebilirsiniz. Memur raporu ver.
Departman içinde bana küfür etti beyefendi.
Buyurun.
Anama avradıma sövdü bu arkadaş benim.
Ben de dedim ki siktir git de göt deliği dedim.
Evet, ben bundan yardım istedim. Diyorum ki arkadaşım diyorum, yemeğim suyun var mı diyorum. Bir şey soracağım diyorum.
Öyle bir şey demedi.
Bana geliyor siktir git buradan orospu çocuğu diyor bana.
Memuru bıçaklayacağım dedi. Ağır
Aa,
Sana
bıçak verdi.
yalana bak.
öyle bir şey dediyse onu mailde halledersin. Sana bunu
Yok tamam, ben bundan şikayetçiyim. Bunun tutuklanmasını istiyorum memur bey.
Yo. Memur mu?
Aynı koğuşa atın bizi, bir şeyler yaşayacağım dedi bana.
Git lan buradan.
Tutuklanacaksak beraber tutuklanacağız dedi bana. Cezaevine düşeceğiz beraber dedi.
Gider misiniz beyefendi?
Bak gidin diyor. Az önce de siktir ol git buradan dedi.
Beyefendi gider misiniz?
Orospu çocuğu dedi bana.
Siktir git buradan.
hafıza
Hadi sen siktir git şuradan hadi.
Bak memurla nasıl konuşuyorsun?
arkadaşlar hakaret etmiş.
abi oğlum. Neyse.
Bak son.
Ya memur bey bak, bu adamdan şikayetçiyim diyorum.
Bak sana
Ya pardon da.
Tamam bayım, sakin.
Bak şikayetçiyim senden.
az dur, az bir şey söyleyeceğim. Beyefendi çıkın departmandan lütfen ya.
Ya sana ne, sana ne, sen kimsin?
Tamamdır. 5 dakika bekleyin. Yola çıkacağız.
Görüntü kirlilisin ya. Gerçekten git şuradan.
Hakaret 1, küfür 2, ana avrat sövme 3.
Hayır. Benim. Oh.
Üçünden de şikayetçiyim bunu.
Tamam o zaman git devlete çık kardeşim. Devlete çık ya.
Lan ne devleti? Devlet ne alakası var şimdi bunda?
Ulan salak mı ne ya? Bu ne zaman aldınız siz departmana ya?
Para getiririm ne salak.
Kanka bunun devletle ne alakası var? Sen mal mısın?
Oğlum adam anneme bacıma söylüyor.
Ya ben devletle uğraşmak istemiyorum. Ben şu anda burada anladınız siz, bir şeyler yapmak istiyorum.
Kardeşim benim senin GoPro kaydın mı yok?
Yok dostum, bebeğim yok.
Tamam,
aşkım benim. Saçlarını yediğim yok.
O zaman şu kapıda siktir git.
Bak yine siktir git dedi.
Bu kadar.
Lan ne biçim konuşuyorsun lan sen? Sen bu sesle bu sakal ne geziyor lan sende?
Gezer.
Ya siktirin gidin ya, ben tuvalete gidiyorum. Aaaa!
Allah yerinde.
Lan siktir lan. Aaaa! Lan vurma vurma.
Gidiyorum. Şef yok mu ya?
Sikim
Şef benim. Ben şefim oğlum. Asistan şefim ben.
Ananı sikim ne oluyor? Oo, bırak beni bırak. Beni bırak lan. Siktir git sana rozet istiyor bu da gerizekalı ya. Bıraksana beni kanka ya. Ya bebeğim aşkım. Senle farklı hallederiz bu işi gel. Ne dedim bu işe?
Vallahi mı lan?
Ciddi söylüyorum gel.
Hadi ya.
Hadi. Bırak. Yapma sakın.
Yıldızlara bak.
Bakıyorum. Yıldız yok amına koyayım. Bırak hadi bırak. Lan aa, kaçtım. <laughs>
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Atla oğlum uzaklaş. Kelepçemi çöz. Lan! Lan nasıl yapıyorum bunu? Amına sikeyim. Bırak lan. Bırak beni. Lan bırak. Amına kodum bırak. Lan bıraksana. Geri zekalı. Bak şimdi. İnşallah kelepçem yoktur ya. Dur kelepçem açılıyor böyle yapınca. Neredesin yakışıklı?
Bu nasıl tespit amına?
Aldığın kafana sıkarım.
Tamam almıyorum ya hadi. Siktir git hadi. Aa! Aldım zırhını.
Tamam götür bunu, götür götür.
Tamam lan bıraksana gerizekalı gidiyorum. Niye atıyorsun şunu? Lan ne mal çocuksun sen ya?
Yaralandı. Bırak bunu, yürü.
Kanka gerizekalı iki oldu teaser atıyor ya. Gerizekalı aptal. O zırhınızı da çaldım. Ananı. Lan sen mal mısın sen? Sen aptal mısın? Özürlü müsün? Mal mısın? Gerizekalı mısın? Ya şimdi anana mı söveyim illa yani onu mu istiyorsun?
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Bahar dalında yaprak, yıldızdan.
Çivi çak amına koyayım çivi.
Allah'ıma çaldım. <laughs> Şimdi önümde kimse duramayacak. Ananızı sikeceğim. Allah! Oo! Ne oldu böyle ya? Ah pardon pardon pardon, çok özür dilerim. Çalırsam anasını siktim ortalığın. İlk yardım kiti. Çal amına koyayım. Ananın amına koyayım. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, çal. Ananı avradını sikeyim. Oo! Hortumladım hepsini. Şimdi şuradan bir motele gidelim. Motelde depoya koyalım. Şuna vurayım mı bir tane? Allah! Pardon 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 pardon. Allah Allah Allah. Allah!
Ne diyorsun kanka?
Dur. Tamam siktir ol git şuradan. Kanka ne yapıyorsun?
Ne güzel frenledi ama.
Çekil.
Ne yapıyorum biliyorsun kanka?
Hı? Kanka sen ağzını yap.
Araçtan insene be.
Yok kanka ben gidiyorum, çekil.
İnin araçtan in.
Ya niye?
Tamam valla bir şey.
Lan niye oğlum, ne yapıyorsun?
Ya tamam sen bir in in valla bir şey.
Lan neden?
Lan bir in in.
Kanka niye olduğunu söyle de ineyim.
Ben de Lan bir in.
Lan niye lan?
Ya senin tipinin aynısında bir troll var, onu arıyoruz. Bir in.
Ha yok kanka ben yeni geldim şehre, şimdi geldim. Şimdi geldim kanka ben de. Lan bir siktir ol git lan. Siktir ol git lan. Lan bir siktir ol git. Abi ne mal bir çocuk bu ya. Aa pardon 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 pardon. Kanka bir şey söyleyeceğim.
Buyur.
Ne yapıyorsun?
İnsanım abi.
İyi ben de. Ya kanka bir şey diyeceğim. Zırh istiyor musun? Parayla satıyorum.
Tamam vallahi yok ya.
Tamam kanka hadi siktir ol git. Arıyor. Alo.
Efendim?
Bebeğim nasılsın?
İyiyim aşkım, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Neredesin aşkım? Gelip alayım seni.
Galerideyim bir tanem.
Bir tanem. Geliyorum.
Bekliyorum.
Öptüm. Lan oyundan çıkmış anasını siktiğimin karısı.
Ha siktir lan yavşak. Senin ben ananı avradını sikerim lan. Orospu çocuğu.